Takip et.
Oo.
Gökyüzüne kadar gidiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Babofilms kanalına hoş geldiniz. Ben Abdullah Dönmez.
Ben de Murat Özbey. Bugün ne yapacağız Abdullah?
Bugün Çin'den gelenler serisinin dört mü?
bir, iki, üç, bu.
dört.
O zaman dört.
dört.
dört. dört yapıyor. dört.
dört yapar.
Evet. dört yapar. Videoya geçmeden önce her zamanki gibi ne yapıyoruz? Oo, kocaman kutunu kırıyoruz. Lan!
Buna yaslanma. <laughs> Ortadan ikiye kırılacak. Like'lar olmasın. Bastınız like'a, evet. Adamsınız.
O zaman
Bu videoyu izlediyseniz yoruma kalp bırakın.
o zaman kutuyu getir Abdullah.
<laughs> Kutuyu mu getireyim?
Çok mu ağır?
Yok lan değil.
Oh! Yerinden oynadım yemin ediyorum. Ben böyle zıpladım. O zaman Apo başlıyoruz.
Bir dakika.
Oo.
Diğer videoda çok oğlamışız. Onu fark ettim. Onu da söylemişlerdi zaten. Fazla oğlamayalım.
Tamam, o iyi yapalım.
Tamam. Bu ne? Biraz ıslanmış. <laughs> Ne ola bu?
Aynen. Bu ne ola ki? Arkadaşlar kutumuzdan böyle bir şey çıktı, gösterir misin? Ne olduğunu bilmiyoruz.
Yabancı madde.
Kurtulduk sanırım. <laughs> Getir getir şunu. Getir, sonra adamlar merak edecekler ne acaba o neydi acaba falan diye. Evet arkadaşlar, bu bir GoPro aparatı.
Artık kırıldı.
Kırdık.
Açılmıyor mu? Ha.
Aa, bu çok sert. Sen de biraz dene.
Ana.
O kadar haşin davranmamıza rağmen olmadı.
Cips.
Oo, tam bize özel yapılmış bir ambalaj bu Apo.
Açılmıyor.
Yiyorsa bunu da öyle açın diyor işte.
Aa.
Açtım. Biraz kaba kuvvet kullanınca şuradan patlattık.
Helal olsun.
Şurası da görsün.
Islak lan bu. Sebebini söyleyelim mi neye ıslak diye.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> damlacıklar çıkıyor. <laughs> Paketimizin içinden damlacıklar çıkıyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Bu paket gelirken kargo firmasının bize söylediği şey şuydu. E, kargonuz hasarlı görünüyor dediler. Biz dedik ki hasarlı derken ezilmişse gönderin. Bir önemli değil, biz bakarız ona falan dedi. Yok dedi, ağır hasarlı falan. Ya ne oldu ağır hasarlı dedik. Ne olmuş biliyor musun? Yani milyonda bir olan şey bizim başımıza geldi. Ne biliyor musunuz? Uçak firması, aracı uçak firması bu kargoyu artık göle mi düşürmüş, kanalizasyona mı düşürmüş bilmiyoruz da koliyi aldığımızda bütün ürünler sırılsıklam.
Ama Allah'tan çalışıyorlar.
Ve denedik, işte oraya gittim ben kargo firmasına. Biz veremeyiz, verirsek de mesuliyet kabul etmeyiz. Dosya falan uğraştık, yani işlemleri başlattık. Geri iade edeceğiz bunları falan. Bizim üzerimizde olan bir durum değil falan dediler. Biz dedik ki hayır verin bakalım dedim. Duruma bakayım dedim. Ee, şöyle bir göz gezdirdim. Çok fazla teknolojik ürün yok herhalde dedim. Varmış.
Var mı?
Bilmiyordum ben o kadar olduğunu. <laughs> Neyse dedim hadi verin dedim. İmzayı attım, aldım kargoyu. Allah'tan şansımıza hepsi çalışıyor.
Aynen.
İşte Gearbest'teki Çin'deki güzel, <laughs> Çin'deki ürünlerin güzel yanı da bu. Su almıyorlar. Alsa da çalışıyorlar.
Kafayı yiyor bazıları. Kulaklığım gibi.
Evet, o <laughs> yalan oldu artık.
Neyse bunu at.
Bu arkadaşlar GoPro aparatı nasıl kullanıldığını ben bile bilmiyorum. Murat söylesin.
Kanka bu şey ya. Aslında bunu yanlışlıkla aldık. Sonra dedik ne gerek var? İptal edelim dedik. İptal etmemişiz. Demek ki gelmiş. Sağlam bir şeye benziyor. Kanka bu şapkaya takılıyor. Şapkanın uç kısmına bak.
Ha, şap.
Böyle.
Böyle. Ya buraya GoPro'yu koyabiliyorsunuz. Böyle.
GoPro aynen GoPro bu üstte takılıyor. Evet, diğer ürüne geçelim.
Oo.
İşte bunların kutuları yok. <laughs> Kutuları hep paramparça oldu.
Aynen sudan.
Sudan.
Sudan suya falan.
Ama bunun bak burası, şurada bir ışık yeri var. Burası falan su toplamıştı.
Öyle mi? Çalışıyor mu?
İşte ben bunu denediğimde çalışmıyordu. Şimdi tekrar bakacağım.
Şimdi dene.
Arkadaşlar bu bildiğiniz sırılsıklamdı. İçinden su dökülüyordu böyle. Hani buralarda falan hoparlör bu bu arada.
Hoparlör bu.
Bunun içinden böyle su dökülüyordu. Şimdi bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakacağım. Aha ışığı yandı.
Işığı yandı.
L E D ışığı yandı şurada.
Elektriğe taktım peki bunu?
Bluetooth mode.
Taktım dedi, patlar herhalde. Patlamadı. Bluetooth mode dedi. Dur Bluetooth'la bağlanalım.
Böyle eşyanız ıslanırsa arkadaşlar pirincin içine yatırın bir gün iki gün.
Aynen pirince yatırın kendine geliyor valla.
Bizim GoPro'muz suyun içine girmişti su kabı olmadan ve pirince yatırdık, bir gün geçti.
Evet. Evet, hoparlör çalışıyor.
Vay.
Ses yüksekliğini deniyorum şu an. En yükseği herhalde.
O zaman
Dur bakalım.
Yeah, from the boss. E e Çok güzel lan.
Bası çok iyi ya.
Low battery, please charge.
Ha, low battery dedi. Evet, durdurdum.
Hemen durdum.
Power off.
Aa, kapandı.
Ha, kapattı kendini. Akıllı kapattı.
Evet, low battery diyor. İngilizce de bilmiyor bu arada. Low battery please charge diyor. <laughs>
Çinli oğlum ne bilsin. Ama çalışıyor sağlam. Işığı dene.
Işığı çalışıyor mu acaba ya? Ben onu merak ettim. Aa yok lan, çalışıyor.
Ha, çalışıyor. Şu an şarjı az olduğu için yanmıyor.
Çok komik. Oğlum bu kendine gelmiş lan.
Ha, düzelmiş.
Bunun hiçbiri çalışmıyor. Ben bunu çöpe atacaktım. Parçalayacaktım hatta arkadaşlar.
Demek ki Gearbest mi?
Long in mode.
Gearbest miydi?
Evet, Gearbest'ten aldığımız ürünler bu kadar.
Low battery, please charge.
Susar mısın?
Kız ağlıyor şu an. Ha, kafanda.
Power off.
Sus.
Yeni ürüne geçelim, biz bunu bırakalım. <laughs> Hakkında fazla konuşmamak lazım.
Tamam.
Yok.
Ne lan bu?
Bu aynen çamurlanmış <laughs> ürün.
Çamurlanmış.
Bu arkadaşlar pervane, yedek pervane. Spark drone biliyorsunuz, bizim drone'umuz var. Geçen iki bölümde Spark almıştık Gearbest'ten. Bu da ona yedek pervane olsun diye sipariş verelim dedik.
Hem de renkli.
Ee, yirmi lira bir şeydi. Bu çok pahalı bir şey de değildi. Kalitesi de e, normal işte. Ama bunlar şeye baktım ben. Ürün listesine baktım, dört adet diyor.
Evet.
dört adet diyor. Bize iki adet geldi. Muhtemelen dört adet geldi de iki, iki tanesi böyle ikili seti ayrı poşetteydi, düştü o.
Kaybolmuştur büyük ihtimalle.
O ya uçak kargo firmasında düştü ya da bizim elimizde düştü o şeyleri alırken.
Aynen.
Bir yere düşürdük gitti yani. Sıradaki ürünümüz.
Wow.
Bu da tepe lambası. Kamera için tepe lambası. Çok güzel bir şey ama bunun <laughs> komik olan yanını söyleyeyim mi? Bataryası yok.
Bataryası mı yok?
Aynen.
O da mı düştü acaba?
Aynen. Böyle iki tane aparatıyla beraber. Yok, bataryası hiç üzerinde gelmemiş.
Ha.
Bak, ya şöyle büyük bir batarya takıyorsun ya da şu aparat, bu daha önce bende vardı.
Ha.
Bunu takıp şuraya uyum sağlayacak Panasonic bataryası falan lazım.
Ha.
Böyle saçma bir şey. Abdullah pil getirdi bize. Sony kameramızın pili. Normalde uymuyor ama şuradaki dişler bastırdığın zaman temas ediyor. O zaman çalışıyor.
Ha.
Bakalım çalışacak mı bu da? Çünkü bu da suyun içinden çıktı.
Deneyelim.
Dur bak. Bunu ele aldığımızda şu ön cam hiç görünmüyordu. Hep suydu buralar. Bir paslanma da görünmüyor ya.
Bayağı güzel. Güzel. L E D bunlar arada bu arada yani. Aha.
Aha taktım. Bu ama çok dandik yani. Şu tutmuyor bak, görüyor musun? Pili az herhalde bunun. Sarı ışık yapıyoruz. Beyaz, full beyaz. Sadece beyazlar yanıyor. Gözüm aldı. Sarı. Bu da kapalı. Aynen.
Vay çok iyi ya.
Sararttı ışığı.
Sarılık oldum. Sarılık oldum.
Şimdi bembeyaz olduk ışık. Bir de komple kapatıyorsun. Açıyorsun.
Çok iyi ya.
Yani kameranın üst kısmına takılma aparatı var. Üstüne takıyorsunuz. Gece karanlıkta on numara çekim yapmanıza sağlıyor. Evet, sıradaki ürünümüz.
En bombası.
Bu nedir? Bu nedir acaba? Ha, bu nedir acaba? Acaba bu nedir? Ne lan bu?
Dünyanın sonuna giden yeşil lazer.
Yo, burada sadece green laser pointer yazıyor.
Gidiyor.
Ha, dünyanın sonuna gidiyor.
Evet.
Evet, kutu mıknatıslı bir kutu.
Şık. Çok.
Şık tam değil ama mıknatıslı. En azından şöyle yaptığınız zaman.
Mücevheratlarınızı koyabilirsiniz süsleyip.
Evet, kutu içeriğine gelecek olursak kalıp gibi düştü. <laughs> Evet. Şöyle bir e, pil şarj aleti var.
Ünitesi.
Hmm. Bakarız ona sonra.
Sağlam. Su geçirmemiş.
Evet. Olay burada. Bu gördüğünüz cihaz ta ebesinin hörekesine kadar gidiyor.
Olay o. Gidiyor, bayağı gidiyor.
Lazer. Aslında bu yeşil lazer ve yeşil lazeri bayağı atıyor. Bu da yanında gelen başlığı. Aynen.
Dalgalanıyor böyle.
Şöyle dalgalanmış başlığını da gösterelim. Bakayım. Oh. Evet, şu anda Abdullah ee, yeşil lazerle <laughs> disco ışıkları yapıyor. Dans ediyorum bebeğim.
İnsanın başını alıyor.
Mükemmel bir şey bu. <laughs> Tam disco ortamı yaptık. Yes! Yes! Şimdi başlıksız yapacağız bir de. Evet, başlıklı o şekildeydi. Lazerimiz başlıksız ise dümdüz atıyor. Şöyle görünüyor mu? Işığı, oha, bu kadar ışık vurmasına rağmen izi görünüyor mu?
Aynen.
Gözüküyor mu, görünüyor mu?
Görünüyor oradan, görünüyor bak.
Bak bak bak. Oha.
Görünüyor. Zıp, zıp.
Işığın, ışığın şeyi gittiği yer görünüyor lan.
Aynen.
Yolu gösteriyor. Bir de o kadar şey var ya.
Bunda mı yapıyor?
Işık var şu anda. Bakın burada karşımda ışık var. Tepede ışık yanıyor falan. Baksana. Ona rağmen izi görünüyor.
Görünüyor.
Oha. Lensi zarar verir mi bu acaba?
Ne bileyim.
Oo, işte bu da böyle bir şey. Gençler. <laughs> Ayarını bozdu. Sen şimdi ışıkları kapat, bir de bunu vur. Tut bakayım ışığı.
Üh. Hayır. Aa! Şu an onun yolu görünmüyor ama.
Oo.
Gözüküyor mu bilmiyorum. Biz gözle görüyoruz da kameralar görüyor mu?
Görünüyordu.
Oh. Buradan daha net görünüyor. Bak ben tutunca. Oha, orayı aydınlattı.
Oo.
Benim telefon şu anda çekiyor.
Şuraya bak ya.
Apo dur.
Muazzam.
Oho. Apo'yu kafayı gösteriyor. Oh. Beyaz yere vurunca aydınlatıyor. Yemyeşil yapıyor ortalığı. Bu da böyle bir şey arkadaşlar.
Çok güzel lazer şey gibi, silah gibi.
Aynen. Işın kılıcı gibi.
Hı.
Şimdi şey yapalım.
Heh.
Dışarıya çıkalım, onu gösterelim. Dışarıda nereye kadar gidiyor.
Evet.
Tamam mı? Hadi dışarıya gidelim.
Gidelim.
Takip et.
Oo.
Gökyüzüne kadar gidiyor. Şimdi ileriye tutuyorum Apo. Görüyor musun?
Evet, görünüyor.
Görüyor musun? Karşı binayı. Karşı binayı görüyor musun?
Yakınlaştırayım, zoom gireyim. Oo. Baksana.
O bina var ya, yolun karşısında şu camlara tutayım da hepsi yola çıksın. <laughs> Ne oluyor? Işık nereden geliyor? Abi çok fena ya, çok güçlü. Yok artık böyle bir şey yok ya. Yok artık LeBron James. Yok böyle bir şey. Şimdi ucunu takacağım. Geri çeksene. Işığı kapat. Heh.
Uzay galaksi var şimdi sesleniyor.
Galaksi boşluğunda.
Şuraya bak. Bak.
Peki binaya tutsak nasıl?
Yayılıyor. Fazla gözükmüyor ama yayılıyor.
Ha, gökyüzü. Aa, gökyüzüne kadar gitmiyor.
Yemiyor.
Ya bunun menzili o kadar yok, anlaşıldı.
Ama güzel şuraya bak, içime yerler güzel oluyor.
Bunun menzili o kadar yok, anlaşıldı.
Aynen.
Bu da böyleydi. Ama gökyüzüne kadar gidiyor dedik ya, biz boşuna demedik. Uzaya kadar gidiyor bakın. Şöyle. Şöyle. Ve gökyüzündeyiz.
Ben yukarıda bir olsa çarpacağım.
Ve... <laughs> Tamam. Bu da böyle bir şeydi. Sıradaki ürünümüz gelsin. Ne dedin az önce? Ha tamam, anladım. Ne varmış içinde?
Gözlük. Minecraft gözlüğü.
Aa, Minecraft gözlüğü. Bunu biz çekimlerimiz, klip çekimleri falan yapıyoruz. Arada parodi marodi yapıyoruz ya. Onun için aldık. O tarz şeyler olursa.
Şekil.
Evet. Yalnız burası çok fena burnu artıyor. Böyle böyle bir şey. Devam edelim.
Pardon.
Oo, bunun eşi de vardı. Bir tane daha var.
Oğlum çamur lan.
Bu çamur olmuş. Su mahvolmuştu. En son çamurlu olarak kaldı. Diğeri de geçsene, kutulu olanı var bunun.
Hint Okyanusu'ndan
Allah'tan, Allah'tan arkadaşlar bu ne diyecek olursanız bu GoPro için tepe lambası. Bu da kutulu hali. Bu daha önceki pakette gelmişti. Bunu incelemeyi unutmuştuk. Bu da yeni paketin içerisinde geldi.
su geçirmiyormuş.
Bu su geçmiş, bu geçmemiş hali. Ama bunlar zaten su altı tepe lambası diye geçiyor. Su geçirmez bunlar. O yandan Şanslıyız. Bunlar çünkü hiçbir şey olmadan çalışır. Al birini sen aç. Şöyle açılıyor. Ee, içi böyle saçma bir şey. Ee, bildiğin GoPro bataryası var. GoPro bataryasını taktığın zaman zaten çalışıyor.
Aa şarj. Şarjı da buradan arkadaşlar.
Arka, alt, alt tarafı kapatıyorsun. Abi ışık bu. Bunu GoPro'nun altına şöyle kafanızın üstüne koyuyorsunuz.
Aa.
GoPro'nun gördüğü yerler on numara ışıklı oluyor.
Rengi mi değişik?
Bunun ışığı mı kısık? bir, iki, bir, bir. Çok fazla ışık vermiyor ama GoPro'nun önünü görecek kadar güzel bir ışık olacağını düşünüyorum.
Kardeş bunun bir tanesi yanmıyor.
Su alanı mı?
Az yanıyor. Galiba büyük ihtimal yok bundan aldım.
Ee, ışığı kapatırsak nasıl olur Apo?
Aa çalıştı lan, hala çalıştı.
Işıkları kapatır mısın?
Kapatayım hemen.
Böyle teki bu kadar iş yapıyor. Çok fazla iyi değil aslında. Ama gözünün önünü görür herhalde. O da böyle. Diğerini de aç. Bir tanesiyle nasıl oluyor? Böyle. Tamam, bu da böyleydi. Bunlar da böyleydi. Şarj aleti falan filanı var. Sıradaki ürün gelsin.
Hey.
Oo, bu ne?
Ve o parey.
Evet, bunlar benim elime olmaz. <laughs> Bunlar benim elime olmaz. Bunlar ince parmaklılar için. Bunlar kış eldiveniymiş kanka. Baktım ben, okudum.
Hmm.
Bisiklet eldiveni. Kışın kullanmalık. Motosikletlerde falan da oluyor. Aynı şekilde bunlar da öyle. Motosiklet ve bisiklet eldiveni diye geçiyor. Aynı zamanda spor için de kullanılabiliyor. Eldivenleri biz niye aldık? Bizim yine klip çekimleri, kostüm dizaynlarımızda, işte ne bileyim airsoft oyunlarımızda bunlar güzel iş yapar.
Güzel, hoş ya.
Değil mi? Bakayım. Ergonomik yapısı, elastik yapısı var bir de böyle.
Hmm. Rahat.
Rahat mı? Benimkine bakmadım ben daha.
Sıkı böyle.
Seninki yani benimki, seninkini ben bir ara denedim. Senin tak kullandığını.
Aha.
Benim parmaklar içinde böyle şey kaldı. <laughs> Dolma gibi kaldı.
Porter'mış yani sporcular için.
Aynen. Bunlar da böyle. Sıradaki ürünümüz gelsin.
Doing, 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 doing.
Oy. Bu da L E D halka. Bunu kameranın üstüne takıyorsunuz. Flash olarak da kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şunun aparatları vardı. İçeriden çıkarsana. Halka aparatları falan var. Evet. Getir getir.
Sonra
Aynen. Bu mavi halka ışığın mavi olmasını sağlıyor. Beyazı da şöyle yine çamurlu çamurlu. Bu da sarısı. Sarı ışık için bunları takıyorsun ön plana.
o da şey.
Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şuradan basılı tuttuğun zaman çıkartabiliyorsun.
Evet.
Bu lensin ön tarafına takmak için. Vidalı sistemi var burada. Şimdi lensi mesela bu. Sımsıkı oldu.
Evet.
Tuttu bunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir aparat. Şimdi buradaki iki tuşa bastığımız zaman da bunu içine takıyoruz, bırakıyoruz. Sıkıştı.
Aa.
Böyle. Sistem bu şekilde. Bunu da zaten kameraya bağlıyoruz bu tarafından.
Onu da flash yerine taktık mı?
Aynen. Bunu da üst tarafa, kameranın üst tarafına flash yerine takın. Bak bu dönme olayı çok güzel işte. Hiç sıkıştırmıyor.
Aynen.
Flash yerine takıyorsunuz. Yalnız bu şekilde takmak lazım muhtemelen. Aynen. Ekran bizde olacak. Çalıştırıyoruz abi. dört pille çalışıyor yalnız. Şurasından açalım. Bu da yine suyun içinden çıktı. Şimdi bakalım çalışacak mı? Yarı yolda bırakmasın bizi. Aha çalıştı.
Çalıştı.
Aynen. Açıldı arkadaşlar. Ekranı açıldı şu an. Şöyle göstereyim. Light diyelim. Aynen.
Aa.
Işık dengesini ayarlayabiliyorduk. Bir de şöyle saçma bir şey olmuş. Bakın burası harap olmuş. Bunu göstersene.
Aynen.
Ekrana göster. Mahvolmuş yani. Nasıl bir kargolama sistemi ise onu da anlamış değiliz. Sıradaki ürünümüz gelsin.
Gelsin. Geliyor mu? Gelecek. Geldi.
Bu ne ya?
Benim kulaklığımın ikinci kulaklığı.
Old Shark marka Bluetooth kulaklık. Bluetooth kulaklık.
Kutu çok şekil ama şeyin içinde de böyle kılıf şekli de çok şekil.
Evet.
Seninki bunun içinde nasıl su almış ben onu anlamadım.
Bilmiyorum. Bunun içinde şey U S B var, bir de terlik var.
Terlik mi?
Takayım.
Oo, yanında böyle bir şey mi gönderiyor?
Aynen, ben kılıf zannettim değilmiş. Kolunuza takabiliyorsunuz.
Çok iyiymiş bu ya. Adamlar böyle hediye yollamış yanında. Burada da işte yine U S B kablosu. Bu kablodan da zibilyon tane oldu elimizde.
Evet.
Kutuyu açıyorum. Böyle tatlı bir kutusu var. İçinde yedek kulaklık zımbırtıları var.
Kulaklık.
Kulaklığımız burada. Bluetooth kulaklık. Bunu, evet, bu da Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Bunu zaten denerim daha sonra. Çalışıyor ama. Şarjı bitmiş muhtemelen. Evet, sıradaki ürünümüz.
Baba.
Bunun devamı nerede, devamı?
Ve burada. Hadi.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bunların kutuları yok çünkü sırılsıklam oldu. Kutuları hep paramparçaydı. Bize daha fazla kutudan şey geçmesin, sıvı temas geçmesin diye kutuları yırtıp attık.
Al şekil kutuları var.
Aynen, mahvolmuştu. Bu da Xiaomi, yine Xiaomi marka.
Xiaomi.
Evet, şöyle göstereyim. Xiaomi marka akıllı T V kutusu. Bu normal L C D ekranlarınızı Android T V'ye çeviriyor.
Gerizekalı olanları akıllı yapıyor.
Yalnız biz başka bir gerizekalılık yapmışız. Bunun iki sürümü var. Bir global sürümü, bir de Çin sürümü.
Sen?
Biz gidip Çin sürümünü almışız. O yüzden bunu uzun zaman kullanamadım ama şöyle bir şey keşfettim. Yani iki günümü ayırdım.
Hı hı.
İçini formatladım ve Android T V kurdum. Ama şöyle bir saçmalık var. Sonradan kurulan Android T V uygulaması iş yapmıyor.
Çalışmıyor.
Yani çalıştırıyor, YouTube'a giriyor, Google Play hatası veriyor arada bir.
Ha.
İnternette arama yapıyorsun, sadece YouTube'dan arama çıkartıyor falan filan. Yani sadece YouTube'da takılabiliyorsun. O yüzden bunu hiç incelemeyeceğim.
Siz global sürümünü alın aşağıdan.
Ben bunun aşağıya global sürümünü koyacağım link olarak. Siz onu alın. Ama çok güzel cihaz. Sıradaki ürünümüz geldi.
Oley hoppa.
Bu ne yapıyorsun? Her eline aldığın şeyi öyle sallamam mı lazım? Al bak, sana bakan bir şey var. <laughs> Bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da yine GoPro. Ulan bu kadar bu GoPro malzemesini biz ne yapacağız? Evet, bu da GoPro için e, kelepçe. Şöyle bir yere tutturuyorsunuz. Heh, böyle tutturuyorsunuz. Sonra GoPro'yu şuraya <laughs> takıyorsunuz. Sonra istediğiniz yere <laughs> yallah şoför yallah ne bekliyse.
İsterseniz
Ne yanlış anlıyorsunuz oğlum ya? Vites bu. <laughs> Bir.
azıcık uçalım böyle.
İkinci vites.
Motor,
Geriye taktım beşten. <laughs>
motor indi. Oy, bu ne?
Oley. Oo.
Microsoft.
Microsoft mu? Mikroskop. <laughs> Microsoft. Mikroskop. Ah. Kılıfı güzel. O da tutacağı.
Mandal niyetine.
Telefon kamerası için.
Mandal niyetine kullanabilirsiniz evde.
Bunlar hep telefon kamerası için.
Deneyelim.
Deneyeceğiz. O zaman deneme videosuna geçelim.
Hadi. Masanın dokusunu mu çekiyor?
Arkadaşlar beyaz beyaz hiçbir şey yok bakın. Hiçbir şey yok beyaz beyaz. Ama çok uğraş. Üh.
Oha.
Görmen lazım bak.
Ne güzel lan.
Hmm.
Kristal gibi. Evet, sıradaki ürünümüz bu. Bu ne?
Oo, yine Xiaomi marka internet wireless çoğaltıcı. Bu arkadaşlar evinizde Wi-Fi var. Mesela modemden Wi-Fi geliyor ama sizin odanıza çekmiyorsa bunu odanıza takıyorsunuz. Wi-Fi bağlantısını buna yapıyorsunuz. Bu sizin Wi-Fi sinyalinizi güçlendiriyor. Evet, sıradaki ürünümüz Abdullah fazladan çıkarttı. Bu ne? Bu altın. Bu, bu arada bunlar altın gerçekten.
Altın satabiliriz.
Evet. GoPro'nun kumanda G P S sinyal arttırıcısı.
GoPro mu?
Spark. Bunu böyle takıyoruz sanırım. Böyle.
Yani var olan üç yüz on beş metreye çıkmayan drone iki yüzde kalıyor.
Evet.
Bununla birlikte
iki yüz metreden sonra bize telefona, cihazımıza şey gelmiyor, görüntü gelmiyor.
sinyal vermiyor.
Sinyal koptu falan diyor.
Onu sağlıyor.
İşte bu onun kopmamasını sağlıyor. Uuu, bu da parmak U S B.
Barnak. Barnak lan.
Keşke rengini biraz daha tutturaylarmış.
Muratcığım, Muratcığım bilgisayardan görüntü aktaracağım. Benim U S B'm yok. U S B'm var mı?
O zaman sana buyur U S B.
O nedir o parmağın?
Çek. Çok soktun, çek çıkar. <laughs> Evet.
Aa.
Gördüğünüz gibi parmak U S B. on altı gigabaytlık parmak şeklinde U S B. Güzel bence.
Ve arkadaşlar sabahtan beri gözünüzün önünde olan bir ürün.
Ne?
Çin'den hep teknolojik alet mi gelecek? Veya eldiven, şapka, gözlük mü gelecek?
Ne gelecek?
Hayır, üzerimdeki geldi.
<laughs> Ben de diyorum ne oluyor size? Evet, bunu da Çin'den aldı Abdullah.
Böyle şöyle bir şey arkadaşlar göstereyim. Şöyle arkası arkası şöyle. Öyle güzel bir kapşonlu sweatshirt. Ne diyor buna?
Çok da güzel değil. Aldığın zaman siyah görünüyordu. Bu mavi çıktı. De şeyi, dekoru zaten. Bu var ya, iki yıkamada şeye atar. Sizin baskılarının hepsini söker atar yani iki yıkama. Bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar.
Son
Videomuzu beğendiyseniz aşağıda beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda
Ve aşağıda duran kırmızı beyaz abone ol butonuna tıklayarak da bu gibi videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hatta
ücretsiz bir şekilde abone olursunuz bizlere. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmasınlar.
evet şey var yanında, zil işareti var, tık, böyle tıklarsanız açılır bildirimler.
Evet. Çekilişimiz devam ediyor hala.
Aynen, çekiliş var.
Çekilişimize katılmayı unutmayın. Aşağıda açıklama bölümünde çekilişe e, katılabilirsiniz o linkten. Çekilişe katılmanın şartları da zaten biliyorsunuz. Tekrar anlatmayacağım.
Evet.
E, bilmeyenleriniz için artık anlatmayacağım. Ya diğer videoları izlesinler. Bu videomuz buraya kadar da biz gidelim.
Güzel değil mi harbiden ya?
Hı?
Güzel değil mi harbiden?
Hı.
Ama belki bu şey uzaktan böyle sanki yüz kilometreden güzel görünebilir.
Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesem çok çabuk. Verir misin? İki tane alırım. Paylaşmak isterim. <laughs>